Merhaba.
Annesi Taha'ya bugün evlerine misafir geleceğini söylemiş.
Süper.
Taha'ya onunla aynı yaşta bir çocukları olduğunu söylemiş. Taha çok sevinmiş. Onunla güzel oyunlar oynayacağını hayal etmiş. Annesi misafirler için ikramlar hazırlıyormuş. Taha da hazırlık yapmak istemiş.
Ben de hazırlık yapmalıyım.
Annesi Taha'ya sen de arkadaşın için bir hediye hazırlayabilirsin demiş. Bu fikir Taha'nın çok hoşuna gitmiş.
Biraz düşünürsem bulurum inşallah.
Ne hediye edeceğini düşünmeye başlamış. Hemen oyuncak sepetinin yanına gitmiş. İçlerinden birini seçmeye karar vermiş.
En güzel olanı seçmeliyim. Merhaba.